Duran topa değil gelişine vuran program. Buyur Burdan Bak başlıyor.
Ne yemek istersin?
İmam bayıldı. Yemeden önce imamı kim bayılttı onu bulur.
Benim için ne yapardım? Ben öyle bir kadınım ki. Öf. Öf.
Karların içinde iki rekat şükür namazı kılardım.
Senin için doğa resimleri yaparım.
O ne? Dur dur dur. Ressam top muydu neydi?
İlk keşfedildiğiniz zamanı hatırlıyor musunuz?
Yaşın kaç senin?
Ne yaparlarsa yapsınlar çocukları olmuyor.
Ne yapıyorsun?
Çocuğumuz olmuyor, her yolu denedim.
Hoş geldiniz sevgili seyirci BKM'ye. Her zaman bekliyoruz Kanal D'ye.
Duran topa değil gelişine vuran program. Buyur.